Travmadan dolayı geçici bir hafıza kaybı yaşayabilirmiş.
Hatırlayacaksın bizi. Ben bunun için elimden gelen ne varsa yapacağım.
Acıtmıyorumdur umarım.
Dokunuşlarım pamuk gibi. Ne garip. Seninle ilgili neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama ta derinimde bir yerde seni biliyor, her şeyimle sana çekiliyorum.
Ya bu Zeynep kim ki ya? Kim ki Halil'i bize göstermiyor?
Karısıyım ben Halil'in. Zeynep Fırat. Tanışmadık herhalde.
Nasıl bir evliliğimiz vardı peki?
Her şeye rağmen her zaman sevgi dolu.
Sen çok ama çok güzelsin. Bir de hep böyle mi kokardın sen bana? O kadar güzel ki. Biz karı kocaysak ben senin içinde yatabilirim değil mi?
Kaçakların yerini buldum. Uyanın küçük kuşlar. Biraz rahatınız kaçacak.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.